İş aradık. Bayağı hala arıyoruz.
Unfortunately'ye geldik.
Unfortunately kısmına geri dönersek, e, bu aralar lockdown kaynaklı e, çok fazla şey var. E, işsizlik problemi.
Kapattılar çünkü.
Yani evet, kapanan yerler çok.
Dükkanlar açık değil, restoranlar açık değil, eve servis yapıyorlar.
Açık olan yerler de mesela şey yarım hizmet veriyor. Mesela gel al servisi var. İşte garsonu yok vesaire. Onlar mesela gitmişler, ayrılmışlar. Kim bilir ne zaman dönerler. Mutfak çalışanları azalmıştır muhtemelen.
Yani yine o konuda da bize ya iş bulursunuz, evinizin etrafında kolay iş bulursunuz var.
Aa yaparsınız edersiniz falan. Hmm. Yok abi, o o kadar kolay olmuyor. Ee, yani e, yine biz nispeten Selen e, şanslı sayılabilir.
Olmuyor yani, hakikaten olmuyor. Hiç değil ya. Bir de dilim olma, o da harika.
Çünkü nispeten hani kısa bir zamanda sen e, iş buldun ama tabii senin işinde kendine göre zorlukları var istersen. <laughs> Anlat.
Şimdi aradılar beni. Yine böyle akşama doğruydu. Bir telefonda iyi kendime anlatabildiğim kadarıyla o harika İngilizcemle, çok müthiş bir İngilizcem var benim. <laughs> Anlatmakla bitiremem. Harika İngilizcemle anlattım, anladı kadın beni işte. Meğerse o gün ben işe alınmışım. Ben ama anlamamışım.
Evet. Ama işe alındığından haberin yok.
Haberim yok. <laughs> Ertesi gün tekrar dönüyorum.
Bana da bir sürü şey anlattın hatırlarsan. Yani birçok yerle görüştün. Sadece o kadınla değil.
O gün çok fazla, evet, çok fazla görüşme yaptım o gün.
Ya bana ertesi gün mülakatın var mı falan öyle bir şey dedin.
Evet, ben öyle sanıyordum.
Ama mülakat değil meğerse adamlar işe çağırıyormuş.
Ama o kişi başkaydı mülakat.
Ha, başkaydı değil mi?
O sonra dönmedi zaten. Genelde dönmüyorlar böyle.
Doğru.
<laughs> Daha iyi İngilizcesi olan biriyle de devam etmek istiyoruz diye olanlarla da görüştüm.
Evet. Bu arada senin ilk görüşmen şeydeydi, onu atladık. Bir tane huzurevi gibi bir yer vardı. Biz ta oteldeyken, evet karantina sonrası ev ararken o ara bir çağırdılar.
Ha, o ev ararken gittik. Evet. Ev bulmadan önceydi.
Ee, şey işiydi, hani yemek pişirme, işte mutfak işi, bulaşık şu bu.
Yardımcı olarak kesme, biçme işte, yaşlılar için yumurta haşlama, püre yapma.
Yardımcı olarak. Aha, aynen. İlk iş şeyin orasıydı senin mülakatın.
O tarz basit bir şeydi çok da.
Ailecek gitmiştik mesela.
Çok güzel, hatta espri falan da yaptım ben böyle kendimce. Yani güzeldi, sıcaktı, evet.
Bu güzeldi aslında, o ortam da güzeldi. Şu şey vardı ya şu.
İlk orada fark etmiştim insanların, çalışanlara dikkat etmiştim. Çalışanlar şakalaşıyorlar ve böyle dans ediyorlar. Ay çok dedim, ne güzel Kanada'daki insanlar böyle eğleniyorlar, dans ediyorlar çalıştıkları yerde. Dedim eğlenceli görünüyor, eğlenceli olacak burası diye düşünmüştüm.
<laughs>
Ve gerçekten de öyle, şu anda iş yerime konuya gelirsek onu yaşıyorum.
Evet.
Sonra işte bu şimdiki başladığım işte kadınla konuştuğum zaman Mesut anladı tabii. Sonra ertesi gün kadınla konuştu. İşe alınmışım. Belgelerimi istediler. Hemen gönderdim belgeleri. Sonra bir servis şoförü aradı, dedi ertesi gün e, şu saatte neydi? P M demişti değil mi? Evet. Şeyde sabaha karşı çünkü beni aldı.
A M.
A M pardon.
A M demiştim. Hmm.
A M. Bir de ben böyle adama onaylattırıyorum. four A M, four A M. <laughs> Okey. Çünkü e, Şöyle bir şey var. İki dilli Kanada, Fransızca ve İngilizce. Ben şu anda hem Fransızcayı hem İngilizceyi yapıyorum. Böyle havada uçuşuyorlar yani. O kadar güzel ki. Bir de ben onları yakalayabilsem <laughs> çok güzel olacak.
<laughs> Bir de seninkiler şey Fransızcası daha iyi olan kişiler.
Evet.
Mesela geçen telefonu bir e, şeye vermişti, servisçiye vermiştin sen. E, ya adam aynen İngilizce de anlaşamadık.
Fransızcasından dolayı telaffuzu çok kötüydü.
Ben adamla anlaşamadım. Yani metro durağını Fransızca telaffuz ediyor. Metro durağının adı Saint Laurent, adam Saint Laurent diyor falan böyle ama birleşik böyle ha.
La, Lauren ama metroda da öyle çıkıyor. Lauren diye çıkıyor böyle ağzında.
Evet. Ya ben anlamadım orayı mesela.
İşte servis şoförlerimiz de harika. İlk servis şoförü aldı beni sabah götürdü. Karanlıkta tabii gittik. Gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor. Aa, şehrin dışına çıktık. Yok hiçbir şey ama serviste kalabalık, kimsenin yüzünü... Ya zaten şu maskeli dünya var ya, hakikaten hiç insanın psikolojisini bozan bir dünya yani. Koronadan gitmesek akıldan gideceğiz artık hakikaten. En kısa zamanda biter. Ya insanlarla tanışıyorsun. Sosyal varlıklarız. İlk iletişim nedir? Surattır değil mi? İnsan mizacını bakarsın, gülümsemesine. Öyle tanırsın ilk tanıştığın insanları. Kimseyi görmüyorsun. Karanlıkta da bilmişim. Gidiyorum. Mesut diyorum, <laughs> gidiyoruz biz hala. Yazıyorum. Bir gittik Corn, Cornwall orası.
Hmm, Cornwall. Ya Ottawa merkeze bir buçuk saat uzaklıkta bir yer.
Cornwall'a. Evet. Bir buçuk, evet, bir buçuk saat sürüyor.
Ee, ulaşımda ciddi problem yaratıyor sana.
Vardık işte tabii oraya gittiğimizde sabah olmuştu yani <laughs> artık.
Hmm.
Hava, yani biz sunumdayken baktım aydınlanmaya başlamıştı. Aldılar bizi e, bir sunum odasına götürdüler. Tabii ki şu an şöyle söyleyeyim, büyük bir et fabrikası burası. Yine marka ama girmeyeceğim marka <laughs> olayına.
<laughs>
Diğer ünlü markalarla da çalışıyorlar. Güzel güzel etlerini paketleyip gönderiyorlar. Müthiş bir fabrika o yönden. Hani çalışanına önem veriyor. Ee, önlemler korona konusunda da önce çalışanını düşünüyor, sonra da diyor ki insanlarımızı düşünüyoruz. Haklılar da. Maskeli dünyayla her yere dezenfektanlar bırakmışlar. Bizim önce zaten yine ateşlerimiz ölçüldü. Bir grup ismimizi dizdiler, bizi aldılar, maskelerimizi değiştirdiler.
Her gün oluyor değil mi bunlar? Fabrikaya gidişleri.
Yok artık bu ilk günde böyle sen bunu öğrendikten sonra sen, ha, o ilk girişte her gün yapıyorlar onu.
Ha, yo ama ateş ölçme falan. Hı. Ha, her gün oluyor değil mi? Hı hı.
Artık sen bildiğin için kuralları sen kendin yapıyorsun maskeni falan. Ha ilk girişte yine soruyorlar.
Hı hı. Evet.
Ateşi ölçüyor güvenliklerimiz. Bir de şey, kilit odalarına giderken de yine ateşi ölçüyor.
Hmm.
Var mı öksürük, bir Covid e, işte bulgusu var mı diye soruyor sana.
Lock, locker room'lara. Hmm.
Her şeyi no no tabii. Geçiyorsun ondan sonra. Her deliğe girerken ilk girdiğinde işe soruyorlar yani. Kafeteryaya girdim yine aynı şeyi sordu böyle.
<laughs>
No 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 artık yani no falan oldu.
Ben böyle <laughs> I need a new mask diyorum ben adama. Adam çıkarttı bana üç tane <laughs> maske verdi. Ee, Merse yine kendime yanlış anlattım. Daha yeni taktım maskeyi demeye çalışırken sonradan fark ettim. Yeni maskeye ihtiyacım var demiş. <laughs> Halbuki yeni maske takmış. <laughs> İşte ilk gün sunum yaptık biz, şey, oryantasyon geçirdik.
Onlar sana yap, yaptılar. Yani tanıtım amaçlı.
Aynen öyle.
Hı.
Tanıtım amaçlı fabrikayı tanıttılar. İşte ne kadar e, haklarımızın nelerin olduğunu, hatta küçük bir çalışma el kitabı da verdiler bize. Bir botlarımızı ayarladılar, montlarımızı ayarladılar. Çünkü soğuk depolarda çalışıyoruz. Çok soğuk oluyor. O şimdi gelecek eksi onlarda, otuzlarda da artık ne kadar donacağım bilmiyorum. Ama şu anda üşümüyorum. İyiyim.
İçerinin sıcaklığını şey sabit tutarlar aslında bence. Ha, çok şey olmaz.
Aynen sabit tutarlar onu, ayarlarlar diye umuyorum. <laughs> Bakalım. İlk gün böyle iyiydi. Hani şeyi yaşadık. İnsanlarla tanıştık daha tamamen içine girmediğimiz için birazcık o artık fabrikanın profilini çıkarttım. E, fabrikada ikinci gün, yani dün işe başladığımda, bu arada dönüş de çok güzel sürüyor.
<laughs>
E, buradan dün deneyimledim. E, bir merkezden alıyorlar, Laurent denilen işte o Saint Laurent metrosu, orası merkezimiz, buluşma noktamız, alışveriş merkezi var.
Hmm, Saint Laurent diye bir şey metro istasyonu var. Orada buluşma noktası.
Oranın park alanında buluşma noktamız.
Hmm.
İşte oradan alıyorlar bizi. Oraya geliyoruz, servislere biniyoruz. Oradan başlıyoruz. Bir saat, oradan tam bir saat altı dakika sürüyor bu arada, hesapladım.
Hmm, bir buçuk saat sürmüyor mu?
Yok, oradan e, bir buçuk saat sürmüyor. E, bizi fabrikaya götürüyorlar. Fabrikadan sonra, dur oraya girmeyeyim. Fabrikaya girdiğimizde yaptığımız işi önce bir <laughs> anlatayım.
<laughs>
Hatta Instagram'da da bir fotoğraf paylaştım iş arkadaşlarım, ekibimle birlikte. Yine hazırlandık, botlarımızı giydik. Tabii önce e, dün, ondan önceki gün söylendiği gibi gelir gelmez direkt giyinme odasına, dolaplarımıza gidiyoruz. İşte montlarımızı, botlarımızı bırakıp oradaki botları, verdikleri botları, montları giyip o şekilde çıkıyoruz. Kafeteryaya geliyoruz. Kafeteryada e, supervisor'ımızı bekliyoruz. Benim yine süper. Ben ne dedim ona ilk gün?
Survivor diyorsun.
Survivor.
Supervisor'a Survivor diyor. Instagram'da çok şeyini yaptık zaten geyiğini.
Uykusuzdum bugün lütfen. Çok bir böyle benzer kelimelerle çok güzel yapıştırıyorum ben İngilizce kelimeleri.
Ee,
Harika oluyor. <laughs> Tavsiye ederim. Supervisor'ımızı bekledik işte. O onlar gelirken de benim arkadaşlarım hepsi. Afrika'dan gelen arkadaşlarım da var. Ee, Quebec'ten gelen arkadaşlar da var.
hmm.
Çeşit çeşit dünyanın her yerden gelen arkadaşlar.
Beklerken de tabii bunlar Fransızca konuşuyor. Ya diyorum hani böyle bakıyorum artık hani ne dediniz diye, artık dönüp bana İngilizce çeviri yapıyorlar. Bir yandan da ben diyorum ki benim İngilizcem hani kötü, biraz daha yavaş ya da işte tek mesela genç bir çocuk var yirmi yaşında. Çocuk üç kere tekrarladı bir cümleyi de ben onu <laughs> anlamadım.
<laughs> İsminin anlamını mı söylemişti öyle bir şey?
İsminin anlamını söylemişti.
Ha. <laughs>
Afrika'dan geldiğini, ismini anlamını söylemişti. Güzeldi. O şey de iyiydi yani, orada diyaloglarımız da iyiydi. Ondan sonra bizim supervisor'ımız geldi işte. Bizi aldı. Kulaklığımızı taktık. İçeride çok yüksek ses olduğu için kulaklık takılıyor. Kafamıza iki tane, iki çeşit e, şu maske tarzı diyeyim kafa şeyleri geçiriyor. Adları var da şu anda unuttum onların. İkisi geçiriyor. Erkekler bıyık içinde kapatıyorlar. E, montlarımız, her şeyimiz giyinmiş bir şekilde. Bir de beyaz önlüklerimizi giydik. O şekilde içeriye geçtik ama içeriye girerken supervisor'ımız işte bize ilk e, giriş ünitesini anlattı. Kartlarımızı nasıl okutacağımızı, girişte çıkışta o kartları okutup neye basacağımızı, düğmeleri, hangi kısımdaysak o düğmelere basacağımızı anlattı. Hep de bizi böyle bir duvara tutup şeye karşı, kısımlara karşı işte etler nereden kesiliyor. Yani şöyle bir bant var. Et kesiliyor. Bir banttan geçiyor tartıya, tartılardan geliyor. O bantlardan sonra paket bantlarına, paketlemeden sonra etiket bantları, sonra koli bantı, en son paketi son böyle bitişi gidiyor. O etiketlemede genellikle bizim kalite kontrol tarzı oluyor. Böyle hasarlı olanları çıkartıyoruz. Ee, işte pakette sorunlu olanları ya da boş olanları alıp onları yenileme bölümünden tekrar düzeltip tekrar başlangıca paketlemeye veriyoruz. Yani bu şekilde bir bant sisteminde çalışıyorum ben. Etlerde bacon, domuz etleri. <laughs> Bacon, bacon, bacon. Bunlara espri yaptım yani.
Haram! Haram!
<laughs> Korktum.
Tabii yemiyorsan sorun yok bence. Hazırlaması günah değildir. <laughs>
Hayır, Müslüman arkadaşlarım var ve yaşları da epey var.
Var değil mi? Hmm.
Hani hmm, onlarla hatta İngilizce konuşurken dedim ki yavaş yavaş, slowly slowly diyorum ben konuşurken.
<laughs>
Zaten onlar biraz slowly slowly hareket ettikleri için yavaş yavaş konuşuyoruz. İşte böyle beni e, supervisor'ım bir e, kızın yanına verdi. Kız da dedi ki ben İngilizce bilmiyorum dedi işte. Hani Fransızca biliyor sonuçta. Supervisor'ım böyle düzel düşündü düşündü dedi ki sadece izlesin seni dedi. Tamam, ben böyle yanında koyun, kurbanlık koyun gibi böyle kızı izliyorum. Kız bir iki böyle gösterdi, böyle yapıyor işte. It's not good diyor, bu olmaz, bu geçiriyor falan. Sonra yavaş yavaş alıştı bana, ben de ona alıştım. Böyle işaretlerle falan konuşmaya başlıyorum <laughs> işaretleriyle. Mesela zaman geliyor işte mola vereceğiz. İngilizce bilen arkadaşın yanına götürüyor işte. Kaç dakika zaman, zamanımız var ona söyletiyor, ona söyletiyor.
Bekliyoruz böyle. Ben de şimdi biliyorsun, hayır together dedi. <laughs> Okey okey dedim. Kaldım böyle, ben durdum. Hiç kımıldamıyorum böyle şey gibi. Hani vardır ya yeni başlamış çaylak öğrenci gibi de kurbanlık koyun gibi mi dersiniz artık neyse. Ben dün gerçekten kendimi o şekilde böyle arkadaş nereye gitse ben böyle peşinde gidiyordum kızın. Bu şekilde ben gerçekten ilk geldiğimde gördüğüm manzarayı gördüm yani o hani ilk dediğim iş görüşmesine gittiğim zaman insanlar eğlenceli. Kesinlikle eğlenceliler. Her çeşit insan var. Fransızca bilen işte, İngilizce. Bir de iki dille de konuşuyorlar. Hem Fransızca hem İngilizce bilen de var. Ee, çok espritüeller. Eğleniyorlar da. O özellikle bizim o etiket bölümü çok eğlenceli. Bir baktım arkama biri bir şey yapıştırmış. Arkadaşım çıkarttı gösterdi. Güldü. <laughs> Bir de maskelerde ya düşünsenize. O enerjiyi bile maskelerden hissedebiliyorsunuz. Hani ağız, yüz hiçbir şey görmüyoruz. İnsanların mesela benim e, takip ettiğim kız molada gördüm. Yemek yerken çıkarttı. Çok güzel bir yüzü vardı kızın. Ya dedim yazık ya bunu bile insanları yüzlerini görmeden tanıyoruz. Ama yine de insanız işte, iletişim kurulabiliyor yani. İletişim her şekilde kuruluyor. Dil olsa da olmasa da. İşte baktım etiketler falan yapıştırıyorlar bunlar. Hop hop no diyorum, hayır diyorum. <laughs> Hiç. Böyle yaptım en son iletişim yap. <laughs> Direkt bu defa bana böyle yapmaya başladılar. Meğerse bunlar böyle arkalarına etiket yapıştırıyorlarmış. Bir baktım ki arkadaşların hepsinin arkasında böyle etiketler <laughs> yapmış. Bacon bacon, herkes bacon bacon etiketle geziyor etrafta. Birbirlerini çekiştiriyorlar. <laughs> Böyle şakalaşarak sürekli zaten aynı yerde kalmıyorsun. Etiket bölümündeysen bir süre sonra çalıştıktan sonra diğer kısma geçiyorsun. Et bölümüne geçiyorsun. İşte kesme bölümüne geçiyorsun. Tartı bölümüne geçiyorsun. Böyle sürekli geziyorsun ki o bantta çok daha iyi oluyor. Sıkılmıyorsun. Aynı iş böyle yapıp monotonluğa, boşluğa şeyi dayamıyorsun. Robotlaşmaya dayanmıyor durum. Bu akışkanlığı ve gerçekten saatin o zaman ne, nasıl geçtiğini, zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsun. E bu arada da hani bantta bir hata olduğu zaman duruyor mesela, bantta dururken işte bu şakalaşmalar oluyor beklerken. Birbiriyle uğraşıyor insanlar, çekiştiriyorlar önlüklerinden falan. Orada fıs fıs temizleme bir aleti var. Bir baktım ayaklarım onlar sıkılıyor. <laughs> Sürekli böyle kendimi koruma, no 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 sürekli bu şekildeydim ben. Ama güzeldi, eğlenceliydi. Arkadaşım bir tanesi çok güzel bir şey söyledi hani. Genellikle ne, ne kadar süredir buradasın diyorlar. O da sordu bunu. İşte bir aydır buradayım diyorum. Supervisor'ım bir, bir ayda mı İngilizcem böyle oldu? Ya evet dedim. Yani çünkü anlıyorum, anlamakta sorun yaşamıyorum. Çok nadir hani sorun yaşarsam tekrar edin diyorum. O kadar gürültü içinde bile onları duyabiliyorum. Duymadığım zaman da duymadım seni diyorum. O duymadım dediğim arkadaş sonra bol bol etiket yapıştırdı <laughs> arkama.
Arkadaşım şunu söyledi, o çok hoşuma gitti. Ee, benim de dedi, ben dedim ki yani benim İngilizcem iyi değil dedim. No problem dedi, hiç sorun değil dedi. Benim de Türkçem yok dedi. O kadar çok hoşuma gitti ki. Seni anlıyor yani, seni anlıyorum ve problem etmiyorum bunu. Kime söylesen zaten benim İngilizcem iyi değil. Hiç problem değil. Çünkü orada zaten çok dille konuşuyorlar. Direkt zaten hani İngilizceyi yetersiz deyince bana şey diyorlar. Fransızca mı biliyorsun hani? Hayır, Türkiye'den geldim. Oo, Türk müsün falan böyle hemen bağlıyorlar zaten. Türkiye ile fikri olanlar ya da duymuşluğu olanlar böyle sohbete bağlıyorlar işte. Nasıl geldin, ne, neyle geldin böyle yavaş yavaş sohbet halinde başladık artık onlarla ama anlayışlılar. Ee, seni böyle çok enteresan böyle büyük şaşırmışlıkla karşılamıyorlar. Bol bol anlayışlı güzel insanlara denk geliyorum. Konuşmaları dinliyorum. Benim için o yönden arkadaş şey demiş zaten. Community yani burada kalabalık içinde öğrenirsin altı ayda bu dilin sorunun biter demişti. Bu arkadaş da çok genç, yirmili yaşlarda İstanbul'da bir ara basketbolda oynamış bir takımda. Çok az bir bilgisi var ama Türkçeyi öğrenmedim diyor. Ben gezmeyi severim dedi. Afrika'dan gelmiş kendisi. Gezerek ve yaşayarak öğreniyor anladığım kadarıyla ve çok güzel, eğlenceli de yani bence. Onun zaten o eğlencesini de konuştuk onunla. Bana o şekilde dedi, burada dedi çok dil arasında daha rahat öğrenirsin dedi. Senin için daha iyi olacak dedi. Ben de öyle umuyorum işte onların arasında yaşadıkça, yaşayarak öğreneceğimi. Böyle bu şekilde bir sekiz saatlik çalışma yaptım. on iki buçukta işimiz bitti, çıktı. Öyle işimiz bitince de hurra diye çıkmıyoruz ha.
Hmm.
E, kısımlar var dediğim gibi. Her kısmında adı var işte. Lawyer, Razor diye kısımların adını koymuşlar. Biz Razor kısmındaydık mesela. İlk baştaki kısım. Önce supervisor'larımız geldi. Konuşmaları bitti işte, bitti, kapattık, hani gidiyoruz dediler. İşte en baştaki ekibin adını söyledi. O ekip çıktı. Hadi bay bay, iyi geceler, iyi hafta sonları. Sonra biz ikinci sıradaydık. Hadi bizim ekip dediler. Aa, bizim ekip de böyle tek tek ekipler sırayla çıkıyorlar. Hurra diye koşmuyorlar <laughs> yani böyle saldırma bir şey olmuyor. Çıkarken de zaten her şeyini üstünde ee, şeyi unuttum. Elimizde eldiven bile var yani soğuk olduğu için eldiven üstüne eldiven. Yün eldiven üstüne mavi eldiven, şu konu şuraya kadar kapatan, o neydi onların adı? Yine bir adı var, onu hatırlamıyorum. Onlardan koruma işte. Kafamıza, her yerimize korumalarımızı söküp söküp atıp ondan sonra ayakları domuz şeylerinden de temizleyip botları.
O şekilde. Bu arada yerlerimizi de, kilitlediğimiz yerleri de temizleyip o şekilde çıkıyoruz. Pat diye çıkmıyoruz. O şekilde geceyi bitirdik, ayrıldık. Çok güzel. İlk şeyi şeyde yaşadım. Kilitlerde. Gittim. Ya dedim ben bu kilidi ki içimden zaten bir his, bu kilidi ben kilitlemem. Niye kilitliyorum? Bir bot bir de mod koyuyorum. Niye kilitliyorum? Ya arkadaş dedi ki hani kilitle. Dedim asla. Bir daha asla seni kilitlemiyor. Arkadaşa diyorum asla kilitlemem ben bunu bir daha. Üç arkadaş uğraştı anca o kilidi açtı. Böyle eski usul var ya, kasa şey kilitleri. Hani şu numara veriyorlar, numarayı çeviriyorsun, denk geliyor, tekrar çeviriyorsun.
Valizlerde de olurdu ya. O tarz mı?
Valizdeki daha kolay, daha basit. Bu zor, çok zor ya.
Hmm.
Bunu tekrar mesela çevirdikten sonra tekrar çeviriyorum. Ne kilidi deniyorsa o dolaplardan. Ay, açamadım, panik oldum. Servis nerede? Onu da ben kaçırmışım yine. Kaçırdım nerede konuştularsa. İşte onlar Fransızca konuştuğu için genelde arkadaşlar daha çok birbirlerinden haberdar olabiliyorlar. Benim kaçırdığım bir şey de bu oldu. Tabii direkt endişe orada yaşadım. Yani çok acayip bir histi.
Çıkışta servisleri bulamadım mı? Onu diyorsun.
Servisi bulamadım. Aynen öyle. Çıktım. Soğuk. Hiç kimse yok etrafta. Kimseyi görmüyorum. Arkadaşlarımı da görmüyorum. Bomboş. Gittiğim gün servisler fabrikanın içindeydi. Oraya bakıyorum, orada da yok. Çıkıştaki güvenliğe koştum koştum. <laughs> Diyorum ki, where is the van? Where is the van? <laughs> Böyle korkudan artık. Beyaz e, şey minibüsler bizi servis alanlar. <laughs> Ben böyle ağlıyorum adama resmen. Adamda da yine Fransızca var, İngilizce az anladığım kadarıyla. Beni anlamadığını söylüyor. <laughs> Her zaman gibi. Ben yarın çünkü endişelendiğimde Türkçe'ye de bağlıyorum. İnsanın korktuğunda ve endişelerde ilk kullandığı tabii ana dili. Ben ana dilimle bağladım haliyle. Sonra fark ettik, karşıda gösterdi. Aa dedi, bak orada dedi işte. Hemen göster bak dedi, çitleri çıkacaksın, çitleri geçeceksin dedi oraya. Ben o fabrikadan nasıl çıktım? Meğerse fabrikanın dışında bir park alanına bizim servisler park etmiş sağ olsunlar. Orada toplanıyormuşuz. Ben gittim oraya he, he diye nasıl koştum. Nasıl sol nefes alamıyorum. Hello falan bağırıyorum. <laughs> Beni unuttunuz burada kaldım. Derken ben Türkçe'ye bağladım. Nasıl bekleyeceğim falan diyorum ama sonra Selen ne yapıyorsun? Türkçe değil İngilizce. Sonra adam biri bana demez mi? Türk müsün dedi. Sen Türkçe mi de Dedim ben nihayet bir Türkçe bilen <laughs> buldum.
<laughs> Evet, bir, bir buçuk ay sonra değil mi?
Yok çünkü.
Buraya geldik geleli.
Bir hikayede bir aileyle karşılaştım.
Ikea'da rastladık, evet doğru.
Bu ikinci oldu. Bu ikinci oldu.
Aa, ben de gerçi bir öğrenci çocuğa rastlamıştım okula giderken.
Senin de yazsın.
Aa, evet.
Ama işe başladığımdan beri ilk oldu.
O Toronto'ya geri döndü sonra falan. Hı hı.
Ee, işte adam biniyordu. O da aslen İranlıymış. Baba tarafı, anne tarafı Azeri karışık.
Hmm.
İki taraftan da. İşte şey dedi, seni bu arkadaş mı adı? Ash, ay isim verdim onu, <laughs> pardon.
<laughs>
Evet dedi. Ve orada bir ona bir saydı böyle küfür etti. Şimdi söyleyemeyeceğim onu. Bak seni dedi bırakmıyor muymuş dedi. Bak bin dedi benim arabaya dedi. Şef geç dedi. Tam ben bırakırım. Epey de uzakmış evin diyor. Evet, benim evim epey uzak. Bütün servisteki arkadaşlarımın genelde evleri daha yakın birbirine. Benimki onlara çok uzak. Biz on iki buçukta çıktık. Servis birde hareket etti gece. Bir saat sürdü yine o merkeze gelmemiz dediğim yere. Arkadaşları bıraktık. En son bir arkadaşı da bıraktık. Yani benim o en son bıraktığı arkadaş da çok ters. Ee, otuz yirmi dakika neredeyse daha böyle o arada sürüyor. Yani gece üçü on geçe ben evdeydim. Bu şoku zaten geldiğimizde yaşadık.
Hmm.
Yani işin güzelliğini bile anlatamadım yaşadıklarıma.
Vasıta tarafı evet problem.
Çok büyük problem.
Yani vasıta değil de aslında süre.
Yani
Yoksa servis olması bir rahatlık ama çok uzak.
evet, giderken de onu söylemeyi unuttum. Giderken de bir otobüs yaptım. Bir de şey, metro yaptım. Onu da deneyimler yaşadım.
Oradan metrodan aldılar seni.
Evet, metronun olduğu duraktan aldılar işte. Nereden alınacağını da öğrendim. Ama toplam o süre, gittiğim süre bir de geldiğim süre, yani neredeyse bir dört saatim gidiyor benim yolda. Hesaplarsak on iki saat ben evde değilim. E, benim için de büyük, yani büyük bir ne diyeyim şok mu? Çünkü uzun zamandır çalışıyorum. Hele böyle bir şeyde hiç çalışmışlık deneyimim yok, fabrika gibi. Böyle bir yol çekmişliğim yok. Evet, şey, şehrin dışındaydı Ankara'da evimiz. Hani uzaktı, otobüs çekiyorduk ama böyle bir şey yaşamadım. Rudin'den ilk defa ayrılışım. Biz çok bağlıyız. Yani dört senedir anne oğul birlikteydik. Mesut çalışıyordu.
Hmm. Burada işler tersine döndü işte.
Evet, roller değişti burada.
O yönden hani roller değişti.
Ben işçiyim.
Ee, aynen. Ben öğrenciyim. Artı ev hanımıyım diyebilirim.
Evet, benim hiç zamanım yok evde çünkü.
Ee, Rodin, <laughs> Rodin Barış'la da baba oğul takılıyoruz. Biz iyiyiz ama yani e, geçen markete gittik, onu bizim e, üniversiteye götürdüm falan.
Evet, sizin için güzel oluyor.
Farklı şeyler yaşıyor benimle. Ee, evet.
Yürümüş çocuk. Bana anne yoruldum der, sana bana bak aynen.
Anne yoruldum yoruldum der. Sana naz yapar mesela. Ben de yok.
Farkı yaşıyoruz.
Bir kere kucağıma aldım.
Babaya yoruldum yok, anne yoruldum kucak.
Onun dışında baba hayır yürüyeceğim. Karlarda falan bayağı e, şey yaptı. Üstüne bastı. Suların falan. Sen mesela sulara kızarsın, ben kızmadım. Suları bayağı çapur çupur çapur çupur <laughs> zıpladı.
Hayır. Kızmam. O spor ayakkabısı varken uyarıyoruz ıslan, ıslanıyor diye.
Ha.
Şimdi kızmıyorum. Kar botu var.
Ben şimdi dokunmadım.
Tabii ki de dokunmam.
Hmm.
Hiçbir zaman öyle yapmadım ki. Ama ıslanması burada ıslanması sorundu yani. Spor ayakkabısıyla getirdik hayatım bu ülkeye o çocuğu.
Hmm. Doğru doğru. Doğru.
<laughs>
Ha bu arada evet onu söyleyelim. Ee, Türkiye'den şey ya, e, Türkiye'den kalın bir şey getirmeyin.
O da başka bir zaman artık anlatabilirim.
Yani zaten burada üşüyeceksiniz her halükarda.
Evet, o doğruymuş hakikaten.
Burada bir alışveriş yapmanız gerekiyor, o doğru.
Aynen.
Ee, ama şey, pembe tam tablolar dışında e, işin şey kısımları da zor kısımları da var bu anlattığımız gibi.
İnternet alışkın. Tabii.
Ee, bunlar da yaşanıyor arkadaşlar.
Yaşanıyor, evet.
Bilginiz olsun.
Kolay değil.
Yok tabii ki.
Alışmaya çalışıyoruz hala.
Aynen öyle.
Adapte olmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
İşim güzel ama bu yol ne kadar yıpratacak beni şimdilik bakalım nereye kadar dayanabileceğim. Yaşayarak öğreneceğiz.
İş, e, iş ilanlarında zaten azalma var. Bende de bir de şöyle bir handikap oldu artık. Selen şimdi
Evet, onu da bugün fark ettim. Maillerimin hepsi unfortunately diye dönmüşler.
aynen gene o unfortunately kısmına geliyoruz.
Sağ olsunlar. Yok. O zaman niye açıyorsun şeyi ya?
<laughs>
Niye başkalarıyla devam ediyorlar ya da kapatıyorlar.
Şimdi artık ama hafta içlerimiz iptal. Ben çalışamam. Hafta sonu çalışabileceğim bir şeyler arıyorum. O da bakalım. Zaten bu ortamda biraz zor. Bir şekilde bulmaya çalışacağım.
Şimdilik benim çalışmam da yeterli ama şöyle benim dili öğrenmem için çalışmam gerekiyor.
Kısmen.
Benim için büyük avantaj böyle kalabalık topluluk içinde dili öğren. Ben de inanıyorum bu şekilde daha rahat akıcı konuşmaya başlayacağıma. Gerçekten yaşıyorum bile. Bu buradan öyle bir yani dil okulu gibi görüyorum. Öyle söyleyeyim. Sonuçta evet yok bir dil kampına girmiş gibi sayacağım yani.
Frankofonlar var zaten. Bana bir iki arkadaş bulursun. Ben Fransızca'da beginner seviyesindeyim, iyi olur.
Tamam.
<laughs> Ben de pratik yapmış olurum.
Tamam. Bakalım. Ben de belki Fransızca öğrenirim. Hiç belli olmaz. Alışacağız bu yeni dünyaya. Sanırım Barış da alışacak.
Evet.
Bu onun da bütün dengesi tabii değişti. Şaşırdı. Anne bir anda evden gitti.
Evet.
Anne çalışıyor, baba çalışmıyor.
O şey çok dokunaklıydı. Yani Selen ilk gittiği gün zaten şeydi, e, sabaha karşı gitti. Ben böyle hayal meyal hatırlıyorum. Uyuyayım dedim.
Kalktı.
Kapıdan çıkarken e, uyandım.
Kalktı. Ben onunla vedalaşıp çıktım kapıdan.
E, evet.
Yani ağlamıyordu o zaman ama benim arkamdan
Aha. Sonrasında baktım böyle sesi geliyor böyle iç, iç çekme gibi.
içme
Ama şey değil, e, bağırarak böyle beni rahatsız ederek değil.
bağırarak ağlıyor değil.
Gittim baktım durmuş böyle ayakta. Baba sakinleşemiyorum falan dedi. Oğlum ne oldu dedim. Annem gitti falan. Sarıldım ona, biraz ağladı.
O sakinleşemiyorum diyorsa bir sarılma gerekiyor.
Aynen.
Öyle sakinleyebiliyoruz.
<laughs> Sonra işte e, biz de normalde onunla oyun oynarken alarm kurarız. Belli bir zaman aralığı veririz. Ben zaman aralığı vermeden oğlum oynayacağım seni dedim. Yaklaşık bir iki saat oynadık. E, sonra kahvaltı falan yaptık. O şekilde alıştı. Dün hiç ağlamadı, hiç şey yapmadı.
Evet, hatta benimle de konuştu telefonda. Çok güzeldi o aralarda uyanık olduğu sürece şey dedi, anne seni seviyorum dedi.
Hmm.
O çok duygusaldı bir ara.
Hmm. <laughs> Evet.
<laughs> Telefonda güzeldi. Güzel bir deneyimdi benim için de. Böyle biraz pasımı da atmış oluyorum, çalışıyorum da.
<laughs> Öyle.
İyi oluyor yani.
Burada ya on- onun için beklediğimiz şeyleri pek bulamadık bu korona yüzünden. Yani okul handikapı yaşıyoruz. Çocuk henüz sosyalleşemedi. Okullar kapalı. Ee,
Koronanın şeyini yaşıyoruz yani.
Anaokulları da şöyle, public olanlar kabul etmiyor Rodin Barış'ı yaşından dolayı. Hani en erken bu senenin sonuna e, kayıt yapabiliriz dediler.
Eylül'de alabileceklerini söylüyorlar.
Ee, özel olanlar da paralı. Bayağı da ciddi para istiyorlar.
Ev kirası kadar para istiyorlar.
Ev kirası kadar para istiyorlar. Hadi parayı verdin diyelim. <laughs> Geçen ben birisiyle bir, bir okulla konuştum. Onda da sıra var dedi kadın. Şu an isteseniz de alamayız. Waitlist falan dedi. Allah Allah dedim, para veriyoruz <laughs> gene giremiyoruz.
Ya ben hatta şey dedim hani bu ülkede azdı çocuklar diyorum. Hani çünkü çocuk görmüyoruz dışarıda. Hani azdı niye sıraya girelim diyor.
Hmm. Demek ki hepsi okullardaymış.
<laughs>
<laughs>
İşte öyle şimdilik. Bakalım. Rodin Eylül'e kadar bir yok.
Evet.
Belki hani yaza diyoruz. Bir şeyler bulursak bir dile alışması için zorluk yaşamasın diye.
Evet. Toparlarsak belki yaza.
Okula başlamadan önce bir dile alışması için belki bir yer buluruz. Bilmiyorum.
Aynen öyle. Ama yani
Belki ben işi değiştirebilirim. Yani gerçi işi seviyorum ama şu yol beni hala düşündürüyor.
senin yol sıkıntın var. Ama süreçler değişecek bakalım. Ya benim benim şey başlıyor çünkü Nisan ayındaki o iş başlayabilir.
Öyle umuyorum. Yaza kadar bir evet senin iş durumundan.
Evden çalışma olmazsa o da problem. Bakalım yani zaman gösterecek olayları.
Şimdilik böyle. Bu kadar bizde.
Aynen. Buldukça güncelleriz. Yeni olaylar oldukça, daha doğrusu fırsat buldukça. Ama siz de e, yorum yazın, soru sorun, e, beğenin vesaire.
Yaşandıkça. Merak ettiğiniz.
Çünkü YouTube'da yeniyiz. Hani siz e, merak ettiklerinizi sorun, beğenin. Hatta kanal muhabbeti, kanala abone de olursanız seviniriz. E, bakalım.
Biz bir kanal açıyoruz değil mi?
Evet evet açıyoruz.
Ben bunu Instagram'da paylaşacakmış gibi.
<laughs> Yok, bu artık kanal. Hatta bu videoyu ikiye bölelim bence. Bence bayağı uzadı.
Kanalmış.
Bir saat olmuştur.
Dedim ben sana. Kolay yani. Ta Türkiye'den geldik ya, bitmiyor bir yerden ne kadar şey yaşamışız.
Öyle abi, anlat anlat bitmiyor ya. Bakarız daha. Daha konuşuruz.
Daha ayrıntılar da vardı da girmedik oralara yani.
Konuşuruz ya işte sizden geldikçe, bizim de aklımıza geldikçe çekeriz.
Konuşulur, yapılır. Evet, bakalım yaşadıkta.
Haydi o zaman. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.